Kırklık üç bıçaklı komple planya makinesi. Makinamızın bütün bakımları yapılmış olup sorunsuz durumdadır. Makinenin göbek rulmanları değişti, motor rulmanları yenilendi, bıçakları bilendi, motor sargıları yenilendi, şalter kablo fiş komple yenilendi. Makinenin kendi siperi üzerinde, delik tarafının sıkması üzerinde, testere tarafının siperi üzerinde. Makinamız gayet rahat ve sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Şimdi buradaki bir liranın düşmediğini de çalıştırdığımızda göreceğiz. Makinede en ufak bir titreşim, sallantı hiçbir şey yok. Makine sorunsuz durumda çalışıyor. Bu taraftan delik tarafının da ileri gerisini ve sağ solunu çok rahat çalıştığını görebilirsiniz. Alan müşterimize hayırlı uğurlu olsun.